Ben sık iğnemi yaparak son sıramı da yuvarlağımı bu şekilde oluşturdum. Tekrardan ölçeyim. Şu anda e, yirmi dört santim, yirmi beş santim, yirmi dört buçuk santim kadar oldu yuvarlağımızın çapı. Şimdi bu çantamızın arka kısmını artık bitirmiş olduk. Yuvarlağımızı yaptık. Şimdi şuradan başlayarak ön kısmımıza devam edeceğiz. Şu ön parçasını ben ayrı şekilde değil, çantamıza bitişik şekilde örerek yükseltiyorum, ilerletiyorum. En son tekrardan çiftin üzerine çift gelecek şekilde sık iğnemizi yapmıştık. Burada sık iğnemizi bağlarken şu en son ilmeğimdi. Şu da ilk başladığım sık iğneydi. Sık iğnenin şu kısmına, şu yan kısmına bakın. Şöyle sık iğnemiz. Şu yan kısmından tığımı batırıp arkadan ilmeğimi alıp ikisinin içinden bir geçiriyorum. Böylece artık bu sıramı tamamlamış oldum, yuvarlak kısmımızı. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Ee, ve şimdi şuraya otuz beş tane sık iğne oluşturacağım. Şu kısmımızı bakın burada da şurada bitirmiştik. Şurada şöyle göstereyim. Şöyle bitirmiştik. Şu en son sıramıza tekrar sık iğne yaparak otuz beş tane şu noktaya gelip tekrar geri dönme işlemini yapacağız. Şu şekilde sıramızı bağladık ve bir tane zincirimizi çektik. Şimdi buraya sık iğnelerimizi oluşturacağım. Şöyle hemen ilk zincirimizi yaptığımız kısmın hemen dibine şu şekilde tığımı batırıyorum. Ama sadece şu kanatlarına değil, bakın şöyle bir gevşek, bolluk oluşmasın diye hem bunu alıyorum hem de örneğimizi şöyle çevireyim. Hem bunu alıyorum arka kanadı, hem de şuradakini alıyorum. Bakın şuralarda da var. İkisini birden alıyorum ki hem sağlam olsun hem de boşluk oluşmasın. Tığımız da bu şekildeyken buraya batırdım. Bakın şöyle hem şu arka kanadı hem de şu arkada bir e, ikili kısım var. Onu ikisini bir alarak Sık iğnemi yaptım. Tekrar bakın şunu, sadece şunu değil, bunu aldığımızda boşluk oluşuyor. Hem bunu hem de arkadaki kısmını, arkadaki şu şekilde daha net gözüksün. Şu arkadaki ilmekleri de aldığımızda hem daha sıkı oluyor hem de bir boşluk oluşmamış oluyor. Bu şekilde devam ediyorum. Hem şunu hem şu arkadaki kısmın ikisini birlikte alarak sık iğnelerimizi oluşturuyoruz. Bakın böyle boşluk da oluşmuyor ve şöyle elinizle de tutarsanız daha sağlam bir yapıda olmuş oluyor. Bu şekilde her kısma şu hem ön kanadını hem arka kısmını alarak otuz beş tane sık iğnemi yaparak sıra sonuna geliyorum. Şöyle başlayıp otuz beş tane sık iğnemi yaptım. Şimdi tekrardan bir zincir çekiyorum. otuz beş sık iğne bittikten sonra bir zincir çekiyorum. Ve yuvarlağımı bu şekilde döndürüyorum tersine. Şimdi tersinden örmeye devam edeceğim. Tığıma ip almadan gene yaptığımız gibi sık iğnemizi hemen dibine batıyoruz. Bakın burasıydı. Hemen şuraya batarak şu her boşluğa batarak sık iğne yapmaya devam ediyoruz. Şuraya, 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 şuraya her boşluğumuza batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Diğer kısmımıza geldiğimizde bağlama, e, şu yuvarlağımıza bağlama kısmını da göstereceğim. Her deliğe sık iğnelerimizi yaparak ilk başladığımız noktaya kadar geldim. Şöyle ilk başladığımız sıramız burasıydı. En son kısmıma da sık iğnemi yaptım. Şimdi çantamızın şu şekilde yanına tutturarak ön kısmımızdaki o bombeli modeli oluşturuyoruz. En son sık iğnemizi yaptıktan sonra şurası zaten bizim alttaki başlangıç noktamızdı. bir, iki. Şu ikinci kısmımıza hem şu arkadakileri alıyoruz. İlk birinci sıramızda sık iğnemizi yaparken de bunları almıştık. Hem şu arkadakileri hem öndeki modelimizin tek kanadını tığımızı içinden geçirdim. Ve arkadan ipimi alıp ikisinin içinden bir geçirdim. Ve bir tane zincir çekiyorum. Tekrar modelimizi diğer yönüne çeviriyoruz.
Her deliğe sık iğnemizi yaparak sıra sonuna kadar geldim. Şurası bakın ilk başlangıç noktasıydı. Şurası da diğer sıradaki en son kısmımız. Şimdi çantamızı bu şekilde birleştirerek şu öndeki bombeli şu görüntüyü elde etmeye çalışıyoruz. Bunu ayrıcı değil, örerken, gel git yaparken birleştirerek her sırada devam ediyorum. Şurası ilk başlangıç kısmımızdı. Şimdi bunu birleştirirken bir, iki, ikinci kısmımıza, şurasını saymıyoruz. Burası ilk başlangıç yerimizdi. bir, iki. İkinci kısmımıza tığımızı hem arkadakine hem ön kısmımızı bu şekilde tığımızı bunun içinden geçirerek ilk sıramızı yaparken de yapmıştık. Tam tersi. Tığımızı o zaman ön taraftan sokup arkadan şu kısmı da almıştık. Şimdi bunu arkadan yapıyoruz. Arka e, formundan. Tığımızı bu şekilde soktuktan sonra arkadan ipimizi alıyorum ve tekrar burada sık iğne yapıyorum. Bir tane zincir çekiyorum ve çantamı tekrardan ön yüzüne çeviriyorum. Burada gene sık iğne yaparak devam edeceğiz. Hemen şu dibine, bakın şuraya değil, hemen şu döndükten sonraki hemen şu deliğe sık iğnemi yaparak sıra sonuna kadar devam edeceğim. İlk başlangıç noktamız hemen dibine battık. Daha sonra gene şu boşluklara, şuraya, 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 şuraya şeklinde yaparak burada da sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Sıra sonuna kadar geldim. Her deliğe sık iğnemizi yaparak bu sıramızı da bitiriyoruz. Şimdi bu sıramızı da bu şekilde bağlayıp şöyle hafiften bombeli görüntümüz oluşmaya başlıyor. Şimdi çift kat iple yaptığımız için biraz daha tabi tok duruyor. O yüzden hemen dibindeki deliğe batmıyorum şu kısmımı bağlarken. Bir sıra atlayıp ikinci kısmımıza bağlıyorum. Diğer şu uç noktasında da ikinci deliğimize bağlamıştık. Burada da gene ikinci deliğimize bağlıyoruz. Şuraya değil şuna, hem ön kanadını hem arkadaki şu kısmı şu şekilde alarak sık iğnemi oluşturdum. Bir tane zincir çekiyorum ve tekrar örneğimi döndürüyorum arka kısmına. Şimdi hemen dibine şu noktaya sık iğnemi yapmaya başlıyorum.
Diğer sıramızda olduğu gibi şu her boşluğa sık iğnemizi yaparak bu sıramızda ilerletiyoruz. Sıra sonunda gene e, birleştirme kısmını, geri dönme kısmını göstereceğim. Sık iğne yaparak son kısmımıza kadar geldim. Bunu şimdi karşıda şurasıyla birleştirirken bir iki şurasıydı başlangıcımız. bir iki ikinci deliğimize tekrardan batarak sık iğnemizi yapıyoruz. Burada daha sıkı oluşturmaya çalışın ki gevşeklik, esneklik olmasın. Bir zincir çekerek tekrardan geri döndürüyoruz ve hemen dip noktasına, şurada dönmüştük. Şuradaki dip noktasına batarak sık iğnelerimizi bu sırada tekrardan oluşturmaya başlıyoruz. Bu şekilde görüntümüz. Şu boşlukları daha sonradan göstereceğim. Hafif oluşan boşlukları. Bu şekilde bombeli kısmımız yavaş yavaş oluşmaya başlıyor. Sıra sonuna kadar gelip oradaki kısmını, birleştirme kısmını tekrardan göstereceğim. Sıra sonuna kadar geldim. Bir alt sırada yaptığımız gibi tekrardan bağlama kısmımızı aynı şekilde yapıyoruz. En son sık iğnemi de yaptım. bir iki. İkinci kısmımıza tekrardan bu iki ipimizin altından tığımızı geçirerek sıkıca yapıyoruz ki gevşek olmasın, bolluk olmasın. Sık iğnemizi yaptık ve bir zincir çekiyorum. Tekrar ters çeviriyoruz. Hemen dibine, şu noktaya bakın. Bir zincir çekip döndüğümüz nokta burası. Hemen dibine, şu kısma, yani şuraya değil, hemen şuradaki boşluğumuza tekrardan sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde bu sıramızı da ilerletiyoruz. Yani mantığımız her seferinde aynı. Dönüşlerde bu sırada bağlamıştık mesela sonraki sıra için bir iki. İkinci kısmımıza şu iki ipimizin birden alıp altından tığımızı geçirip sık iğnemizi sıkı bir şekilde oluşturuyoruz ve bir zincir çekip yan sıraya dönüyoruz ve hemen dip noktasına batıyoruz sık iğnemizi döndürdüğümüzde.
Bu şekilde sıra, sıralarımızı takip ederek devam ediyoruz. Karşıya geldiğimizde tekrar aynı işlemi yapacağız. Ee, istediğiniz uzunluğa gelene kadar bu işlemi gel git gel git yaparak devam edebilirsiniz. Burası çantamızın alt kısmı. Ee, sıralarımızı yaparak ilerledikçe burası da kapak kısmımız oluşacak. İstediğiniz uzunluğa gelene kadar bu işlemi devam edebilirsiniz. Çantamı ben yedi sıra ördüm. Şöyle sayarsak şu ilk sık iğnemizde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi sıra olarak tamamladım. Bu çantamda da yedi sıra ördüm ve bitirmiştim. En son fermuar astar kısmına geçmiştim. Bu modelimde bir sıra daha örmek istiyorum. Son kısmına. E, şu yanlarda birleştirme yaparken ikinci ilmeğe bağlamıştık modelimizi. İkinci ilmeğimize bağlayıp o şekilde geri dönmüştük. Bunların hepsini de o şekilde yaptım. Sadece son sıramda ikinciye değil üçüncü. bir, iki, üç. Üçüncüye örneğimiz sık iğne ile bağladım. Bir zincir çekip geri döndüm. Sadece son sıramda o şekilde yaptım. Her sırada bir zincir çekip geri dönüp hemen dip noktasından sık iğnelerimizi yapmaya başlamıştık. Bu son noktamızda, son kısmımda bağlarken üçüncü deliğimize sık iğnemi yaptım, bağladım. Bir zincir çektim. Geri döndüğümde hemen dibine değil bir sonraki boşluğumuza sık iğnelerimi oluşturmaya başladım. Sağ tarafa yaptığımız işlemin aynısını sol tarafa da yapmamız gerekiyor ki çantamızın duruşu iki yanlardan da eşit olsun görüntüsü. Yoksa bir tarafı daha aşağıda bir tarafı daha yukarıda gibi olur. Burada üçüncü deliğe battıysanız burada da üçüncü deliğe batmanız gerekir. Burada ikinciye battıysanız burada da ikinciye batmanız gerekir. O yüzden dengeyi sağlamak için bu şekilde yapıyoruz. Burada üçüncü deliğime batmıştım. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Bir zincir çekip hemen dibine değil sonrakine battım son sırada. Ee, şimdi bu şekilde de bırakabilirsiniz siz. Daha fazla ya da daha az da yapabilirsiniz. Elinizin ayarına göre. Ee, şu örme sayısını daha fazla arttırıp eksiltebilirsiniz. Şu an çok anlaşılmasa da fermuarımızı diktiğimizde daha çok anlaşılıyor. Şu an sanki oturmamış gibi gözükse de fermuarımızı diktiğimizde fermuar payı da olacağı için kapak ve alt kısım birbirine güzel bir şekilde oturmuş oluyor. Şuradaki e, fermuarınızı şu şekilde yaparsanız fermuarımızı da takacağımız için şöyle bir boşluk, tamamen şunu sıfırlayacak noktaya gelmemeniz lazım. Yoksa fermuarımız e, yani oturması için tam iyi olmaz. Ben şimdi burada bir sıra daha öreceğim. Şuraya kadar.
Ondan sonra astar ve fermuar kısmına geçeceğim. Üçüncü deliğime battım. Bir zincir çektim, geri döndüm ve hemen dibine değil bir sonraki boşluğa sık iğne yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Şu başladığımız noktada zincir çekip bir sonraki deliğe, hemen dibine değil sonraki deliğe batmıştık. O yüzden buraya geldiğimde de dengede olması için son deliğe batmıyorum. Şu hemen dip noktası oluyor. O dip noktasına batmıyorum. Bu şekilde bırakıyorum. Karşıdan bağlarken de bir, iki, üç. Üçüncü kısmımıza sık iğne ile son sıramızı bağlıyoruz. Bu şekilde çantamızın örgü kısmını ben bu şekilde yaptım ama siz isterseniz yedinci sıraya kadar şunu örmeden yedinci sıraya geldiğinizde de bitirebilirsiniz. Şimdi şu görüntüden ziyade az yani, e, yedinci sıradaki bitiş kısmımız daha güzeldi. Şunlar ön tarafa geliyordu. Şimdi arka tarafa geliyor bakın. Şu böyle V V birbirini takip eden sıralar. O yüzden ben son sırada daha güzel bir e, bitiş görüntüsü olması için şu boşlukların içinden kaydırarak, ilmek kaydırma yaparak şuradan başlayıp burada ipimi bağlayacağım. Şurada son sıramızı bağlamıştık. Bu şekilde örneğimiz. Şimdi bu deliklerin içinden tığım böyle ip almadan sadece kendi ilmeği deliğin içinden geçiriyorum. Karşıdan ipi aldım. Tekrar içinden geçirdim. Şöyle bir görüntümüz oluşmuş oluyor son sıramızda. Delikten geçirdim. Karşıdan ipimi aldım ve ilmeğimin içinden geçirdim. Bu şekilde devam ederek sıra sonuna geliyorum. Karşıdan ipimizi alıyoruz ve içinden geçirerek kaydırma yaparak karşı son sıraya kadar devam ediyoruz. İlmeğimizi kaydırarak sıra sonuna kadar geldim. Şimdi bunu bağlarken tekrardan bir, iki, üç. Üçüncü bir, iki, üç. Üçüncü kısmımıza sıkıca bağlıyorum. Ve artık çantamızın örgü kısmı bitti. Şimdi şu yanlarda oluşan hafif boşluklar var. Bu ipimizi fazla uzun bırakarak kesiyorum.
Ucunu çekerek artık burada örgümüzü bitiriyoruz. Şu yapmış olduğumda da aynı işlemi yapmıştım. Hiç aralarda boşluk yok. Buradan da şimdi bu ipimizi şu boşlukların karşılıklı iğneyle de yapabilirsiniz, tığınızla da yapabilirsiniz. Karşılıklı çapraz gelecek şekilde aşağıya doğru indiğinizde bu boşluklar hiç kalmayacak. Mesela bir tane şöyle yapayım. İçten ipimi bu yöne geçirdim. Şimdi tekrar buradan karşı çapraz deliğinden alarak iç kısma geçiriyorum. Boşluğu kapatmak için tığınızla da iğnenizle de yapabilirsiniz. İpinizi karşılıklı çapraz gelecek şekilde geçirip gizlerseniz bakın boşluğumuz kapandı. Bu iple aşağıya kadar aynı şekilde devam ediyorum. Diğer yönümüzde de içeriden e, ipimizle bir düğümcük atıp tekrardan kalan ipimizin kalan kısmıyla aşağıya kadar devam edip bu boşlukları tamamen gizliyorum. İki kenardaki kalan hafif boşlukları içeriden ipimizi yürüterek tamamen kapatmış olduk. Ve çantamız son halini almış oldu bu şekilde. Bundan sonraki videomda astar ve fermuar yapımını paylaşacağım. Oradan seyrederek de yapabilirsiniz. Çantamızın sapı için siz isterseniz deri sap kullanmayı tercih edebilirsiniz. Bu iki kenarlardan kancanızı takarak deri sapla kullanabilirsiniz. Ben diğer modelimde örgü sap kullanmıştım. Bunun nasıl yapıldığını şimdi sizlere paylaşmaya çalışacağım. üç tane yaylı halka kullanıyorum bunun için. Bu şekilde açılıp kapanan. Bir tanesini şu başına, bir tanesini şu diğer ucuna. Diğer halkamızı da e, askı boyunu ayarlamak için, uzatmak ya da kısaltmak için son kısmımıza yapıyoruz. Halkamıza ilk askımızı başlangıcını göstereceğim şimdi.
İpimizi elimize doladıktan sonra tığımızı halkamızın içinden geçirip bu şekilde ipimi bağlıyorum. Tekrar göstereyim. Tığımızı halkamın içinden geçirdim ve karşı yönden ip alıp burada sık iğnemi yaptım. Bunu çok gevşek yapmayın. Daha sıkı sıkı yapın ki şöyle bir gevşek görüntüsü oluşmasın askımızda. Tekrardan sadece tığımda ipim var. Bu ipin ucunu da altından yürütüyorum. Burada bırakmıyorum ki hem gevşemesin hem gizlensin diye. Tığımda sadece bu ipim varken gene karşıdan ipimi aldım ve sık iğnemi yaptım. Bu şekilde altı tane sık iğne yapıyorum bu sıraya. Bu ipi altından gizlemeye dikkat edin. beş, bir, iki, bir, üç, dört, beş ve altıncıyı da yaptım. Şimdi üst sıraya geçmek için iki zincir çekiyorum ve arkasını döndürüyorum. Bu kalan ipi tekrardan altından yürüterek devam edeceğim. Tığıma ilmeğimi aldım. Artık ikili trabzan yapacağım bundan sonraki sıralarda. Tığıma ipimi aldım. Bu kalan ipi alttan yürüterek ikili trabzanımı yapıyorum. Şuradaki her deliğe batarak devam ediyorum sıramı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane ikili trabzanımız oldu. Tekrar iki zincir çekiyorum. Bu ipimi tekrardan içinden yürüteceğim. Şurada bir gevşeme olmasın. Bu ip sıkı sıkı artık bu örneğimizin içinde kalsın diye. Hemen dibine tekrar batıyorum. Ve ikili trabzanımızı yapıyoruz.
Bu kısa kalan ipimi artık ben burada keseceğim. Bu kadar devam ettirdiğimiz yeterli. beş, altıncı. Tam dip noktasından artık kesebilirim. Belli olmasın, ucu gözükmesin diye. Burada bir gevşeme de yapmaz artık. Tekrar iki zincir çekip ters döndürüyorum ve hemen şuralara, şuradaki boşluklara ikili trabzanlarımı yapıyorum. Bunu istediğiniz uzunluğa gelene kadar aynı şekilde iki zincir çekip ters döndürerek ikili trabzanlarınızı yapmaya devam edebilirsiniz. Örgümü ben bu şekilde başlayarak yüz on santim olana kadar ördüm. En son bu şekilde kalmıştı. Bir zincir çekip artık bitiriyorum. Dikiş için biraz uzun bir pay bırakıp ipimizi kesebiliriz. Bir zincir çekmiştik buraya. Artık bunu içinden kısa kalan ipimizi çekiyoruz. Ve sap, örgü sapımızı bitirmiş olduk. Şimdi bu kancamızı takarken bir tanesini şu ilk başlangıcımızı şu baş kısmına takıyorum. İçinden geçirdim. Bu çapraz olarak taktığımızda bu yön çok ideal oluyor. Bu şekilde taktığımızda kancamız tam olmuş oluyor. Şimdi diğer kancamızı aynı şekilde karşı ucuna takıyoruz. Şimdi şu ilk başladığımız kısımdı. Bunu diğer kancamızın içinden geçiriyorum. Bu şekilde artık burası bitmiş oldu.
Şimdi çantamızın boyunu ayarlamak için isteyen bu şekilde kullanabilir, isteyen daha uzatabilir. Boyutu ayarlanabilmesi için ben bu şekilde yapıyorum. Bakın şuradan kancamızı taktık. Karşı taraftan da takıp onun içinden geçirdik. Bu yönde içinden geçirdik. Şu şekilde kalıyor bakın. Şöyle bu halkamız ipimizi geçirdiğimizde, sapımızı geçirdiğimizde bu şekilde gözükmesi lazım. Şimdi bu diğer geçirdiğimiz yönü artık diğer üçüncü halkamızı tekrardan ipimizi bunun içinden geçirip şu kalan ipimizle iğne yardımıyla buradan sıkıca dikiyoruz ki burası gevşeme yapmasın. Diktiğimizde de bu dikilen kısım içeride kalıyor. Bakın şu şekilde dikerseniz bu yönde, şöyle tekrar göstereyim. Sapımızı taktığımızda halkamızın içinden geçiriyoruz. Halkamız bu şekilde gözüküyor. Diğer kısmımızdan da halkamızı geçiriyoruz ve kısa kalan ipimizle buradan iğne yardımıyla şunu karşılıklı her bir kısmından birer defa, ikişer defa dikerseniz tamamen sağlam olacaktır. Bunu da diktiğimizi farz edersek kancamızı takarken şöyle herhangi bir yere uzunluğunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Esneme de yapmaz. Boyutunu ayarlamanız için gayet pratik bir yöntem. Umarım faydalı bir video olmuştur. Videomu beğenip kanalıma abone olabilirseniz çok sevinirim. Şimdiden hepinize kolaylıklar dilerim.